Hadi başla. Esra nasılsın? Hoş geldin. Enişte hoş geldin.
Kırlangıç balığımız.
Sağ olasın.
Kesime hazırlanıyor.
Çorbalık mı olacak bu şimdi?
Ustam ne olacak o?
Evet, bu çorbalık oluyor. Bu kırlangıç balığı çorba olacak. Evet.
Kaç, kaç kilo geldi?
Ustam kaç kilo?
Başlıyoruz abi.
dört kilo muydu hocam?
dört kilo. dört kilo kırlangıç balığı. Güzel keseceğiz, çorba yapacağız.
Onu çok küçültmeden şöyle şöyle parçalarsan.
Tamam abi.
Dilim dilim yapayım.
Güveçte yapıyorum ben bunu, sebzeli mebzeli öyle düşün. Çok incelmesin yani şu boy falan. Kemiği memiği kalsın bana ama. Kafa da kalsın.
Ya kafa kemiğini vereceğim zaten.
Ha tamam.
Ayrıyetten vereceğim.
Halit neredesin Halit?
Fileto yapıp et, et olarak çıkaracağım değil mi?
Öyle de olur, kemiği üstünde de kalıyor.
O zaman dilim dilim olacak abi.
Tamam Halit iki kilo hamsi ver sen.
Tamam.
iki kilo hamsi ver çabuk hadi.
Kaç para tuttu o?
dört kilo muydu?
Alaaddin adına bir kilo altı.
Hazır. Alaaddin abinin balığı hazır. Yakup Bey.
Kırlangıç kaç kilo çıktı?
Abi arkadaş tarttı.
dört, dört kilo muydu?
Bu tekir pişiyor mu Şinasi Bey?
Yok yok o da abinin kırlangıçla beraber o. O kalsın öyle suda.
Kanatlarını kesiyoruz.
Abi çok güzel balık Cemal ya bu balık. Baksana kanatlarına abi.
Kanatlarını güzel güzel kesiyoruz abi.
Şu kanadına baksana be.
Epeyce büyük kanadı.
Veriyorum Alaaddin abi veriyorum. Mustafa biraz içeri yardım et paketini kutuyla. Yakup şunu Alaaddin. Mehmet, Memo gel şunu poşetle hemen ver abine. Şöyle Cemal şuradan çeksen sen. Ey yavrum ey ne balıktan ne balıktan ne balıktan.
Tamam mı Alaaddin Bey, tamam mı?
Tamam tamam ücret alındı.
Çok kılçık oluyor mu balıkta?
Abi yok bu löpet de.
Yok, bu balıkta fazla kılçık olmaz.
Paşa abi, Paşa abim biraz konuş da insanlar duyuyor.
Süper. Abi.
Süzgeç verebilir misin?
Bu balıkta fazla kılçık olmaz.
Video atılacak yani.
Çok güzel çorba olur, buğulama olur.
Ya ablam kalsın istiyorsan bir daha değiştirirsin.
Arzu edene et olarak çıkar, tava olur.
Her şey olur mu bu?
Her şey olur. Izgara hariç her şey olur.
Ali bunu var ya böyle böyle yap. Bunu ayıkla tamam mı? Sen iki kilo mu yapıyorsun? Tabii o da ayıklamış. Versene adam bunu.
Sen veriyor.
Bu kimindi bu? Kimindi bu?
Halit abi yok mu orada?
Veriyor, veriyor. Hamsi var. Ne kadar istiyoruz? Tamam vereceğiz, onu da vereceğiz. Hadi doldur, doldur, doldur sen.
Bir bir vereceğiz.
Doldur sen. Şey doldur, süzgeci doldur, yıka süzgeci doldur komple. Kemal görüyor musun balığın şekline? Baksana abi şu kanatlarına manatlarına abi. Böyle bir şey var mı?
Aynen.
Kurban olduğum adam neler yaratmış.
Kanatlara baksana ne güzel duruyor.
Aynen.
Bu suda canlıyken daha güzel olur.
Tabii.
Gerçi abi biraz kalabilir mi?
Abi bir dakika.
Su mu? Tamam sen dök, veriyorum abi.
Sırtında da sağlam yüzgeçleri var ha.
Abi bu kırlangıç balığı biraz tehlikeli balık ya. Değil mi Paşa abi?
Evet abi.
O abi.
Tehlikeli.
Paşa abi bu bir de sana yorum yapmışlar ya buna usta diyenin gözü kör falan diye. Bir, he, sen bir de şimdi
Diyebilirler abi. Herkesin kendi görüşü olabilir.
sen şimdi ona bir göstersen şimdi onlara bir ustalığın da.
Göstereceğim. Yok ben balığı, balığı göstereceğim abi, balığı.
Sen en büyük cevabın ona ustalığın olur abi. O biz o yorumu yapanı da biliyoruz arkadaşlar, böyle şeyler yapmayın.
Balığı.
Adam emek harcıyor burada, yok sana.
Yani burada biz emek sarf ediyoruz.
Yok sana usta diyenin gözü kör.
Gözü kör diyor, bilmem ne diyor.
Evet. Terbiyesiz herif. Biz biliyoruz o yorumu yaptıranı da biliyoruz.
Kimin gözü kör abi?
O yorumu yaptıranı da biliyoruz.
Tabii. Yapanı da biliyoruz. Yaptıranı da biliyoruz.
Ayı Bey mi?
Halit şunu yap.
Evet, bizim Ayı Bey'imiz vardı.
Halit bunu yap. Halit bunu yap çabuk.
Hayır abi, düğümü. Hayır.
Bir kilo hamsiye. Güzel tamam. yüz lira mı oldu?
Şuraya çevir çevir.
Ya sen bıraksana bana, bırak bana hadi.
Biraz da ben çek.
Halit içini güzel temizle, içeri ver pişecek o balıklar.
Dur, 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 dur. Dur, bıçak mı? Koy buraya abi. Çorbaya kullanır.
Buyurun abi. Temizleniyor mu? Direkt vereyim mi? Tamam. Ereğli hamsi, Ereğli. Hamsi Ereğli. Ne güzel hamsi abi. Ne güzel hamsi. İki mi demiştin abi? Ne istiyoruz abi? Hamsi mi? Ne kadar abi? Temizleniyor mu, vereyim direkt? Tamam abi, tamam.
Bereket versin. on lira vereceksin.
Evet. Balığın,
Ali hamsi istiyorum abi.
balığın yumurtası da çıktı.
Hadi biraz çabuk ol abi. iki
Tamam abi.
Balığın yumurtası da çıktı bu arada.
kilo hamsi.
Evet.
Abi ses hiç senden çıkıyor ya.
Yumurtası da var.
Acaba ayıklanamaz mı? Buyurun. üç lira.
Keserken
Poşetliyorum.
keserken konuşacağız mı?
Oradan verin abi. Evet, iri hamsi, iri iri. Abi iki yüz lira oldu mu?
Şunu al abi.
Yumurtası hangisi abi?
Evet, yumurtası bu. Yumurtasını vereceğim.
Arkadaş. İstavrit bir tane çupra var yanında.
Halit iki kilo hamsim var bak, bekliyorum.
Tamam abi hemen para gel.
Unutma hemen hemen.
Tamam.
O şeyi ver. Barbunu ver hemen pişsin o.
Al bunu.
Abi buyurun.
Al abla.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Döktün döktün.
At abi, atıyor mu?
Tamam, bir tane de çupra. Tercih senin.
Evet, yumurtası.
O güzel deniz çuprası onlar.
Ya şu büyükten mi aldın? Hangisi daha iyi?
Güzel, daha iyi abi. Tamam.
Sen temizle, geliyorum abi ben on dakikaya.
Tamam abi.
Ne kadar borcum bu arada?
Abi yüz yetmiş. Hamsi bir kilo değil mi?
Bir şey.
Tamam yüz yetmiş. Bakayım ona bir bakayım.
Şinasi.
Abla hepsini pişiriyorsun. Evet, kızartma. Evet.
Nasıl abi? Ben de bir buçuk kilo fileto mezgit istiyorum abi.
Tamam veriyorum.
Geç abi geç.
Şaban o bir kilo istavrit nerede? Bu mu ya?
Şurada.
Bir kilo kimin değil?
Bu bir kilo bu mu kimin acaba?
Bak abi.
Bu senin mi abi? Tamam.
Bek, kimin değil?
Abi iki kilo hamsi.
Şu istavritin yanında bir çupra var değil mi abi? İlk çupra da burada.
iki kilo senin abi. Bırak bakayım bırak.
Burada kanlı kısımları değil mi abi?
Evet abi, bu kan.
Ha orada istavrit var bir tane ama.
Omurganın kanı.
Sen uyu uyu.
Ali.
Bek.
Ali şu istavrit var bak sırada. Şu istavrit karışmasın. Şu istavrit yap.
Tamam.
Bereket versin abi. Halit Bey hamsi var mı orada? Şunu bir yüz liraya tamamlayalım.
Abi hepsini çizelim mi?
Al abicim.
Çupraları.
Cemal görüyor musun kırlangıcı Cemal?
Görüyoruz.
O zaman çizeyim abi, biraz daha iyi bir şey.
Aman da ne kırlangıç. Aman da ne kırlangıçmış be.
Şöyle kafayı bir çizgi atalım.
Aşağı biraz tanıtsaydın balığı be.
Aman da ne kırlangıçmış be.
Atlarsan atarım, atlarsan.
Abi balığı bilen biliyor abi.
Aynı levrek gibi ya.
Balığı bilen biliyor.
Ya aynı aynı.
Nasıl balık gibi
Bir kilo da hamsi. Tamamdır. Ayıklanıyor bunlar hepsi. Tamam.
Abi.
Çektirin efendim. Abi otur.
Hızlanmayın çocuklar.
Benimki daha şurada burada. Şurada. Tamam abi, rahat ol. Tamam.
Ya abi bir işin çok var mı?
Efendim?
Abi Yakup Bey'e söyle.
Var var, işim var biraz.
Biraz versene abi. Şu üç lirayı göndereyim ondan sonra şey.
Abla içeri soralım onları ya. İşini onlar yapıyorlar da. Ee, yüz liralık hamsi bir de istavrit varmış. Kimin de onlar? yüz liralık hamsi. Yok. Abi bu istavritin yanında ne var? Ne var zaten? Bu kadar mı abi? Tamam.
Başa bağlı abi. Ver ver.
Al abi.
Deniz levreğinden mi? Bu mu? Bu mu? Tamam. Bu bu.
Evet.
Tamam. O abla ne demişti? Bir tane palamut bir de hamsi mi dedi ya? Öyle dedi değil mi? Pardon, pardon hanımlar, pardon beyler. Palamutçular, palamutçular. Cemal çekiyorsun yine be, yine sahnelerdesin ver. Ya Mehmet abi hep çay, çaydır bak kim var bak. Kafamı kaçırıyor burada. Adamlara çay desem beni döverler. Geldim. Mezgit, birer kilo mu?
Başka bir isteğin var mı abi?
Yarım yarım mı?
Olur abi, niye ki olmaz.
İkişer kilo mu?
Ekleyelim mi?
Tamam. Pardon, bir mezgite bakacağım ya bir.
Abi. Levrek.
Yok şöyle söyleyeyim. Bir kilo siparişim var. Eğer yoksa oradan almak zorundayım.
seksen beş lira abi.
Hemen bakıyorum geliyorum.
Yok abi, yap, yapacak yok. Tamam, hemen alalım.
Tamam. O. Aleykümselam.
Abi biraz acele edelim.
Hamsi, hamsi burada.
Bir tane şurada mı?
Tamam, o da ayıklanıyor abi. İstersen daha burada yeni sıra gelecek ona. Hamsi ayarladım, onu ayarlayamadım.
Murat abi.
Ee, abi kapları verir misin?
Tavrik çaktı.
Mezgit vereceğim, hamsi vereceğim.
Al abicim şimdi.
Ne o? Bu mezgitle beraber hamsi.
Tavrik.
Şey istavrit.
Evet. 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 Evet.
Pardon, pardon. Abi, abi benim balım benim. Buyur abi, senin oluyor. Tamam, verdik abi orayı. Hemen koyarız abi. Onun şimdi senindir abi.
Abi derisini alayım bunun. Nerede? Bitti mi abi?
İçeride ödeme yapıyordu ama.
Gerisini atama.
Abi yok, hepsini abi.
Nerede abi, gelsene.
Abi tam iki kilo. Tam iki kilo geldi. Tamam. Bu da böyle. iki kilo da hamsi mi? Tamam, hamsi yaparız, hamsi var.
Şinasi Bey.
Hadi beyler biraz elleri hızlı çalıştıralım be. Ali ne yapıyorsun sen?
Şu istavrit.
Ne var abicim ver.
Ali bir süzgeç versene. Bütün süzgeçleri oraya almışsın.
Al abicim.
Şu istavriti çabuk çıkarır mısın abi? İstavriti çıkar, istavriti.
Alıyorum, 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 alıyorum.
Ver istavrit. Ver abi. Hangi istavrit bu?
Al şunu.
Tamam, o zaman bir palamut bir hamsi değil mi? Tamam. Kaçta alacaksın abi?
Daha hazır hamsi yapıyor, müşteri bekliyor abi.
Abla yarım saatten önce gelme zaten abla ya.
Bu ortadaki kemik kalıyor mu abi?
Olur.
Bunu keseceğim şimdi.
Olur abi. Abi iki kilosu e, yüz seksen, yüz seksen, ne yapalım?
Onu keseceğim, kemiği keseceğim.
iki yüz seksen, iki yüz yirmi. Daha var tamam. Abi kalmadı. Son iki abi.
O kalacak, çorba yapacak ya.
Abi satıyorsa satalım belki.
Çorbada kemik. Kemik kullanacak.
Aynen.
Tamam abi, oo sen git, isim neydi abi? Tamam Kenan abi, ben ayarlayacağım. yüz lira olur ya. Tamam, yüz lira abi. Bir de istavritim var değil mi?
Evet, kırlangıcın yanındaki teki. Tek çupra ne oluyor?
Abi tek çupra normal bütün oluyor. Yanında bir kilo hamsi var. Ayıklayın kenara koyun abi.
Abi şunlar bir abinin üç tane sarı kanadı var.
Abi derisi kalacak mı? Derisi kalacak.
Tamam abi. Dilim dilim yapıyorum. Abi nerede şey ya?
Ne?
Abi tekiri vereyim istiyorsan karışmasın. Sarı kanatlar.
Şundan da birkaç tane koyar mısın amca büyüklerinden?
Tamam abi vereyim.
Balık ekmek istiyorum bir tane.
Tamam.
Acil.
Abi oradaydı Betül.
Nerede yok?
Abi yeterli mi bu? Tamam. Eyvallah, görüşürüz.
Dilim dilim dedi abi.
E, dilim dilim yapacağım işte.
Dilim abi dedi, dilim, dilim.
Normal dilim yapıyorum. Değil mi? Nerede abi?
Buydu değil mi abi seninki? Tamam.
Abi nerede? Abi.
Abi kare kare parça
Dilim dedi.
A- abi normal dilim mi olsun?
olacak, kare kare. Kare kare parça.
Takoz, takoz yani takoz. Ha, tamam.
Biraz kalınlar, evet.
Şöyle şöyle yapıyorum bak.
Tamam abi.
Tamam.
Mezgit siparişi almayın arkadaşlar. Mezgit kalmadı. Buyurun balık ekmekler burada.
Evet.
İstavrit tamam. Kimin istavrit?
Şinasi Bey dışarıya bakalım.
Tamam geldim.
İstavrit hazır.
Ver abi sen.
Çupranın yanında ne vardı dedi.
Abi çupranın yanında bir kilo hamsi var.
Tamam.
Halit bir kilo hamsi istiyorum.
Tamam hemen vereceğiz abicim.
Abi levreklerin bütün mü kalıyor?
Alete bak, lokum şuraya bak.
Evet. Lokum gibi.
Lokum, lokum.
Tamam.
Lokum.
Sağ ol abi.
Bütün abi, bütün daha iyi.
Halit o yaptığından iki kilo daha istiyorum ben abi.
İçini abi bırakayım bütün.
İki kiloyu ver bana.
Yani dört kişiyiz işte yani onu o şekilde şey yaptık ama.
Ne hamsi? Palamut
Abi normalde fırında bütün olur. Nasıl istersen ikiye bölersen ikiye bölün.
Gördün mü ete?
Mükemmel lokum.
Et, et, lokum. Bonfile biftek.
Löpet.
İkiye bölüyorum. Tamam.
Halit
Şinasi abi iki kilo tane değil mi?
Bonfile
iki iki iki.
Tamam.
biftek abi. Süper bir kırlangıç abi. Evet.
O Halit mezgit sende mi?
Süper kır.
Yok.
Orada mezgit yok mu mezgit? Nereye koydunuz o mezgit? Tarttım ben balığı. Nereye koyduk ya?
Mezgit yok abicim, bak var mı?
Kim götürdü? Ha burada. Bu da gelecek dönüşü.
Abi çupra yanında hamsi vardı dediler.
Onu ayarladım abi. Abi şu içeri gidecek. Palamut.
Tamam hemen alıyorum.
Bu mezgitin yanında da iki kilo hamsi var.
Tamam. Aşağıda kokuyu da geldi.
Ay maşallah, şuraya bir bak be. Gravyer peyniri maşallah, gravyer.
iki kilo. Mezgit sende değil mi?
Tamam orada kalsın, orada kalsın.
Bu mezgit verme değil mi?
Tamam evet.
iki kilo hazır.
Yanında iki kilo hamsi var bunun. Ha o iki kilo abiye vereyim. Abi buyurun hoş geldiniz. Cemal Bey tanıtmadın hiç balığı. Ne olur ne olmaz öyle saftan çektin telefonuna ya.
Abi söyledik ya, tavası olur.
Usta söyledi, başta söyledi.
Söyledim abi, tavası olur. Ondan sonra buğulaması olur, çok güzel.
Izgara hariç her şey olur dedi. Buğulama, çorba.
Çorba, ızgara hariç her şey olur bu balık.
Abi suyu açsana orada.
Balık, balık.
Halit bir kilo da hamsi var.
Abi, balık, balık.
Tamam abi.
Yani ne balık abi, ne balık.
Nerede o mezgit? Ya bunun içine koy, bir tane kalmış. Tamam. Yok yok taze abla. Direkt vereyim mi? Ayıklanacak mı? Vereyim mi direkt? Vereyim mi abi? Sen biraz hamarat
Kemiği sert ya abi.
Evet, kemik tarafı sert kısmı.
Kemik sert. Hı.
Evet.
Al şuna tabii Türkiye'de.
Oğlum ışığın yanında oğlum.
Ne var abi?
Sendeki koy oraya. Şöyle bir. Tamam. Ayıklamıyor mu? Tamam abi. Abi. Seninki hazır ya. Bir tane palamut gönderdim seksenlik.
Bir kilo bir hamsi.
Doğru mu? Bir hamsi.
Bir palamut seksenlik.
Evet. Hadi sağ ol abi.
Nasi Bey bir palamut seksenlik istiyorlar. Nasıl değil mi?
Yakup az önce aldın sipariş mi? Evet. Yanında da hamsi var bir kilo. Tamam balık burada abi. yüz yüz.
Şuna bak abi, kemiğe bak, şu kemik.
Evet, harika bir kırlangıç. Abi be kırlangıç nereden geliyor?
Kırlangıç her tarafta, her tarafta var abi.
Paşa abi.
Abi ana vatanı Kenya.
Her tarafta var abi.
Kenya.
Ada bölgesinde çok.
Abi Elazığ'dan geldi diyorlar, doğru mu?
Yok, Elazığ'dan olmaz abi. Diyarbakır'dan Sur için.
Elazığ'da göl var.
Bana al dedik almadın abi.
Diyarbakır Sur için. Evet. Nerede kalmıştık?
Al dedin almadın. Canlı balık kaçırılır mı?
Ha.
Ne var ya palamut gibi olmuş.
Abi çek şunu oraya. Çek şunu oraya. Şuraya bak abi. Bunlar var ya bunlar.
Abi o balığı var ya. Bir buğulama yapacağım. Bir de çorba yapacağım.
Buğulama yap, çorba yap, hepsini yap abi, hepsini.
Yok aynı günde yapacaksın ama. Enser. Enerji patlaması abi. Ölüm gelmez, ölüm gelmez, ölüm.
Ver abi.
O gün, o gün Azrail gelse onu isteyen gelmez abi.
Evet, balığımız bitti.
Evet, palamut değil, kırlangıç balığı bitti abi. Ama bu kılçıkları veriyorum. Nerede abi?